Amına <laughs> kutu. Be! <gülüyor> nasıl da korktu? Süleyman kalk bir şeyler çek lan. Ho! Oh. Lan nereye gidiyorsun? Otur Atır oturdun yerde. Ara yok. Ee, iyi yatak o zaman. <laughs> Pislik yapacağım. Pandik! <laughs> lan! E ne bakayım burada ne varmış? Bakayım ne varmış burada? Burada burada ne varmış? Bakayım burada. <laughs> Allah belanı küçücük ya lan. Vir! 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 Amın iyi Beni lan! ben onu Süleyman! Bizi mi çeker lan, lan Bak bakayım bir. Valla abi. Bak şimdi açam bak bak bak. Al bunu çek orası çocuğu. <laughs> Çektim mi lan ipini? Ne güzel gündem mi lan Süleyman? Eyvallah Osman süper gündür ha. Böh Vay baba lan düşmanlarını sik. Salam aleykum Ne yiyoruz lan bir bakayım lan ne var orada? Aa oh, güzel bir şey benziyor. Hop oh, aldım kaçtım. İki <laughs> tasla <Kidosuna> bakıyorlar. <laughs> Mehmet abi. Pff. Ana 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 ne yaptın lan? Şaka yaptım şaka bir şey yok. Kalk Allah bela. <laughs> Kadı kılsa. Gül bakayım nasıl gülüyor. Zaaa bir daha gül bakayım. Üç kere az, üç kere bunda. Elhamdülillah, Rabbil Alemin, Ya Rabbi, Ağa. O ne la? Boh mu lan bu? Mehmet alacağın içkinin Allah belasını versin. Hiç kafa yapmıyor ya la bu. Ana ana ana. k değil mi la o? İşim yok, gücüm yok. Sevgilim yok. Para desen o da yok. Vallahi kendimi öldüreceğim. hadi market daha yap hadi. Yapmıyorum la. Yapmıyorum işte. Hiç yokum de değilsin. Bokumu ye. Ney? ne kadar sevindim. Ana. <laughs> ya mi hayır diyet deyim? Yemem lazım ama hayır diyet deyim. Karnım çok açamayın hayır diyet Olmaz ama diyet deyim. Diyet diyet ha. Ne çekiyorsun? Dondum amını yiyip yiyeyim? Dondu oğlum. Sikerler iş. Antalya'ya taşınıyorum be Ananı. Sehra götün görünü anam. Allah bilan hikmet Allah bilan. Ödümü koparttın. <laughs> ne var oğlum ne bakıyorsunuz lan? Bir yerim açıldı oğlum ne bakıyorsunuz? Gebertirim lan sizi. Bak hala bakıyor ya. İyi bana. Ağzını bırak başlar. sabahtan akşama kadar gıy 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 kulağım sikildi burada. Pezevengin evladı. Bu Allah seni bir alın ne haberler abi? İyidir yavrum Yahudi misin sen? <laughs> he ben de çok severim Yahudiler ama sen biraz fazla canlı duruyorsun. Öl de gel. Geçen gün bizim mani tehdil atmışsın he oç. Vallahi tövbe. Benim o milatlı gelme vallaha. He <laughs> gelme. Ben bunu yersem şimdi kilo alacağım ama yarın denize gidersem kilo veririm. Ya veremezsem ya veremezsem ya veririm ama veririm. Ya Böyle... <laughs> boş ver ya kilo al. <laughs> ha kimse yokken al şundan ye biraz. Demin yürüttüm al. Az ye. Ucundan ısıra. Allah'a sıçarım ağzına. Az ye dedim ama ne kodum, hepsini ye. Süleyman çok ağır mu lan? He? Veren mi bir dal? Eyvallah abi. Ha aldı amına soktu. Ottaşçı pezeveni. Hey Süleyman karın var. Ya karı var karı gerisi kağalı. Sikilin gerisi kağalı. <laughs>